Johnny bir ürün icat etti ki bu ürün çiftçilere yardımcı olacak ama onun ahlakı herkese fayda sağlayacak. Şirketinin %20'si karşılığında 150 bin dolar istedi. Bu ürün küçük ağaçlar için bir sulama sistemi. Geri dönüştürülmüş plastikten yapılmış konik bir kap su kaynağına bağlanıyor ve suyu içine veriyor. Dışarıya püskürtme yerine suyun %90'ını tasarruf ederek doğrudan ağaç köklerine ulaştırıyor. Bu ağaçları soğuktan koruyor ve verimliliği artırarak çiftçilerin maliyetlerini düşürüyor. Pazarda bunun benzeri yok. Üretim maliyeti 3 dolar, satış fiyatı ise 4,5 dolar. Mark ona neden 15 dolar değil dedi. Johnny ben çiftçilere satıyorum ve bir tane değil çok alıyorlar dedi. Mark peki neden 7 dolar değil dedi. Johnny hayatım boyunca böyle bir şey yapmadım, doğru olanı yapıyorum. Bir parça başına 1 dolar yeter diye yanıtladı. Kevin ben bir yatırımcıyım, kar marjını artırmalısın ki herkes faydalansın dedi. Johnny nazikçe ben çiftçilere satıyorum diye yanıtladı. Kevin anlaşmadan çıktı. Ancak Kevin'in cevabı John'u pek memnun etmedi. John çiftçiler bu ülkenin temelidir. Prensiplerine saygı duyuyorum. Seninle ortak olmak gurur verici olacak dedi. Johnny anlaşmayı kabul etti. Johnny yürürken Kevin ona babanıza harika bir adam olduğunu söyle dedi. Johnny o 12 yıl önce öldü. Sert bir insandı ama ölmeden önce bana kimse sana bir şey borçlu olmadığını öğretti. Hayatım yaptığım işten şekillenir.